Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bir videoda sizlerle beraberiz. Teknoway kanalındasınız. Hiçbir yere ayrılmayın. Bizi izleyin. Genelde sorulan sorulardan biri telefonum kaç para eder? Evet arkadaşlar, yani bunu e, yani nasıl desem muhtemelen telefoncuya gitmeniz lazım. Sormanız lazım. İkinci el telefonum var, şu model, şu özellikleri var, şu kadar garantisi var diye. Hepsini sormanız lazım tabii ki de. Ama yani belki gitmek istemiyorsun, yani onun için vakit ayıramıyorsun, belki çalışıyorsun vesaire. E bunu arkadaşlar nasıl yapabilirim evde oturarak diyenleriniz vardır. Bunu merak edenler için çok güzel bir site önereceğim. telefonsat nokta teknoway nokta com nokta tr'de arkadaşlar telefonlarınızın özelliklerini, her aşamasını, RAM'ini, kamerasını, garantisini, üzerine bir çizik varsa, hasarı varsa, pil ömrünü vesaire belirterek arkadaşlar telefonunuzun ne kadar olduğunu öğrenebiliyorsunuz. Siz bunu belirtip arkadaşlar formu gönderiyorsunuz. Teknoway size geri dönüş yapıyor ve ortak mutabakat sağlanarak belli bir fiyat veriliyor size. Eğer fiyatta anlaşırsak telefonunuzu alıyoruz arkadaşlar. Hani bunu bir yere gitmeden, yani telefonu getirmeden kargo ile ayrıca yapabiliyorsunuz İstanbul'da değilseniz. Eğer İstanbul'daysanız İstanbul Kadıköy Söğütlüçeşme Camisi karşısındayız. beş katlı mağazamızda. Şimdi arkadaşlar size göstereceğim nasıl telefon satışı yapabilirim online. Bunu göstereceğim. Şimdi evet arkadaşlar, telefonsat nokta teknoway nokta com nokta tr'deyiz şu an. Görmüş olduğunuz gibi burada kendiniz işte telefonunuzun modelini belirliyorsunuz. Markasını pardon. Ee, burada iPhone'a tıkladım mesela. Bir iPhone on bir satmak istiyorum ben Teknoway'e. Şimdi burada modeli seçiyorum. iPhone on bir nerede nerede nerede? Evet, şurada iPhone on biri seçtim. Şimdi arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi bir form var. Bu formu doldurarak bakalım ne olacak. Evet, cihazın hafızası ne kadar? Ben diyorum altmış dört gigabayt diyorum. Daha sonra cihazın RAM'i ne kadar diyor. RAM'ini de belirleyelim. sekiz gigabayt RAM'i olsun. Faturası var mı? Ben faturası yok diyorum. Garanti durumu var mı? Devam ediyor diyelim. I M E I kayıt durumu resmi kayıtlı diyelim. Dış görünüm kozmetik. Arkadaşlar cihazınız belki darbe almış, belki hiç darbe almamıştır. Ona göre bir yüzde belirleyelim. Yüzde doksan, seksen dokuz, doksan verelim. doksan bir olsun. Pil sağlığı arkadaşlar yüzde seksen olsun, seksen bir olsun. Cihaz açılıyor mu? Evet, açılıyor diyelim. Ekran durumu nasıl? Sağlam. Arızalı kamera var mı? Arıza yok diyelim. Face I D çalışıyor. Evet. Değişen parça var mı? Yok. Cihazı nasıl teslim? Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar kargo ile göndereceğim ya da Teknoway'a geleceğim. İki seçenek sunuyoruz size. Eğer İstanbul dışındaysanız kargoyla ücretsiz bir şekilde gönderebilirsiniz. Alım, gönderimlerin hepsi tarafımızdan sağlanıyor. Kargo ücreti ödemiyorsunuz. Siz oturduğunuz yerden kahvenizi içip Telefonunuzu satabiliyorsunuz. Yani teknoloji gelişti. Evet. Görmüş olduğunuz gibi buraya kişisel bilgileri, adınızı, soyadınızı yazıp cep telefonu numaranızı yazdıktan sonra burada WhatsApp görüşmesi başlattığınızda sizi otomatik bir WhatsApp görüşmesine gönderiyor, açıyor ve orada bu işi çalışan arkadaşlarımızla iletişime geçiyorsunuz. Oradan sizlere fiyat sunuyorlar. Sizler de eğer mutabakat sağlarsa telefonunuzu satın alıyoruz arkadaşlar.
Yazıyor işte mesela Barış Akağaç, tamam mı? Test. Numarası da bir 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 sallıyorum şu anda. Ondan sonra başlat diyorsun görüşmeyi. Dur.
Kapı hep açılıyor.
Tamam. Evet, doğru diyorsun. Buradan başlat deyince hop bize bu şekilde mesaj geliyor. Bak bu müşteri bize sormuş. iPhone on bir altmış dört gigabayt dört RAM, faturası yokmuş. Devam ediyormuş. Resmi kayıtlı, pil sağlığı yüzde seksen dokuz vesaire. Biz buna buradan fiyat veriyoruz. Merhaba.
Alo.
Cihazı görmek gerekir. Ancak kaldığın yerden devam ediyorsun.
Evet.
on iki bin T L civarı satın alabiliriz. Efendim. Bunu enter'layarak gönderiyoruz. Ve kullanıcı bu fiyatı görüyor. Eğer fiyat uygun gelirse bizimle tekrar iletişime geçiyor. Ya cihazı bizi getiriyor ya da kuryeyle gönderiyor. Bu şekilde ikinci el cep telefonu ya da sıfır cep telefonu bize satma şansınız var.
Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Yorumlarda belirtin arkadaşlar. Yorumlarınızı merak ediyorum. Neler düşünüyorsunuz bu konuda? Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.